AKÇA Tarım Market, AKÇA Tarım Market. Bilginin adresi AKÇA Tarım Market. 95'ten beri AKÇA Tarım Market. Güvenin adresi AKÇA Tarım Market. Doğru bilgi için AKÇA Tarım Market. Çiftçinin sevinci AKÇA Tarım Market. Tarımda gelecek AKÇA Tarım Market. Farmanın sevinci AKÇA Tarım Market. Çiftçinin gözdesi AKÇA Tarım Market. Güvenin adresi AKÇA Tarım Market.
Ben Ziraat Teknikeri Levent Akça. 1995'ten bu yana siz değerli üreticilerimizle bilgi ve tecrübemizi paylaşıyoruz. Daha verimli, daha kaliteli ve daha bereketli ürünleriniz için sizi AKÇA Tarım Market'e bekliyoruz.